Peki merkeziyetsiz finansta bu iş nasıl yürüyor? Üçüncü bir tarafa gerek kalmadan yürüyor. Örnek veriyorum. Ben sana para göndermek istiyorum. Para göndermek istediğim zaman ne yapıyorum? Bir bankacılık uygulamasına giriyorum. Diyorum ki şu banka, ben şu kişiye şu kadar para göndermek istiyorum.
Evet.
Bakıyorlar önce öyle biri var mı? Verdikleri iletişim numarası I B A N doğru mu? Bende bunu gönderebilecek kadar para var mı? Ve senin hesabına para geçebiliyor mu?
Şimdi senin bana para göndermeye param var mı kardeşim? <laughs>
E, banka burada hangi rolü üstleniyor? Onaylayıcı rolünü üstleniyor.
Aynen.
Onaylayıcı rolünü üstlendiği için de bunun için belli bir komisyon alıyor. Ve burada bir yanlışlık olduğu zaman bankaya diyebiliyoruz ki bankacığım bak böyle bir yanlışlık olmuş. I B A N yanlış girilmiş. Bir buna müdahale edin de param geri hesabıma gelsin. Ama merkeziyetsiz finansta böyle bir şey yok. Çünkü buranın bir denetleyicisi yok. Burada bir kaşe vurucu yok. Dolayısıyla ben sana para göndermek istiyorum ve senin cüzdan kodunu yanlış yazdım. Ve o para benden çıktı. Artık bunun dönüşü yok. Yani buradaki tüm sorumluluk kişinin, kullanıcının kendisine ait.